Hantavirüs de koronavirüs gibi bulaşıcı ve öldürücü müdür? Yoksa yeni bir salgın bizi mi bekliyor? Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Bu tarz içeriklere ilgi duyuyorsanız videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Gün geçmiyor ki dünyanın değişik yerlerinden felaket haberleri almayalım. Çekirge istilası, karınca istilası, kuş gribi, kasırgalar, depremler ve yangınlar. Dünyaya yayılan koronavirüsüyle uğraşırken bu kez de hantavirüs iddiası bütün sosyal medyayı, özellikle Twitter'ı salladı. Global Times'ın haberine göre Yunnan'dan Shandong'a otobüsle dönen bir kişi hayatını kaybetti ve yapılan testte hantavirüs pozitif çıktı. Otobüsteki diğer otuz iki yolcuya da güvenlik amacıyla test yapıldı. Peki hantavirüs nedir? Hantavirüs belirtileri nelerdir? Hantavirüsü nasıl bulaşır? Yeni bir virüs değil. Evet. Koronavirüsünün aksine hantavirüs tespit edilen yeni bir virüs değil. D S Ö verilerine göre bir Güney Amerika ülkesi olan Arjantin'de iki bin on üç iki bin on sekiz yılları arasında hantavirüs enfeksiyonundan hayatını kaybedenlerin sayısının yüz on bir olduğu belirtiliyor. Hantavirüs nasıl bulaşıyor? Bu virüsü taşıyan farelerin kendileri virüsten pek fazla etkilenmezler. Fareler virüsü vücutlarından atsalar bile uzun bir süre boyunca virüsü dışkılama veya salya yoluyla doğaya bırakırlar. Farelerden doğaya salınan bu virüs bir süre sonra toz halinde havaya karışır. Yapılan araştırmalara göre hantavirüs kişinin kemirgen dışkısına, idrarına, kuluçka süresindeki larvalara temas ettikten sonra gözlerine, burnuna, ağzına dokunması veya kemirgen tarafından ısırılması durumunda bulaşır. Ayrıca havaya karışmış olan virüs doğada yetişen sebze ya da meyvelere bulaşması sonucu veya solunum yolu ile de insanlara bulaşır. İnek, tavuk, kedi, köpek gibi hayvanlar kemirgenlerle temas etmedikleri sürece virüsü taşımazlar. Kanada Halk Sağlığı Merkezi'nin araştırma sonucuna göre hantavirüs yemek ya da tükürük yoluyla da bulaşabiliyor. Uzmanlar hantavirüse maruz kalındığında hantavirüs pulmoner sendromu riski altında olunduğunun altını çiziyor. Peki hantavirüs belirtileri nelerdir? Erken belirtiler arasında yorgunluk, ateş, kalça, sırt, omuz gibi büyük kas gruplarında ağrı olur. Ayrıca baş ağrısı, baş dönmesi, karın ağrısı, ishal, kusma, bulantı gibi belirtiler görülebilir. Geç belirtiler ise hastalığın başlangıcından dört on gün sonra akciğer ödemi ve buna bağlı olarak öksürük, nefes darlığı gibi bulgular görülür. Daha ileri durumlarda idrar miktarında azalma ve böbrek yetmezliği gelişir. Hantavirüs nerelerde görülüyor? Birçok çeşidi bulunan hantavirüs genellikle Kuzey ve Güney Amerika'da görülüyor. Hantavirüsün en çok görüldüğü ülkeler Arjantin, Şili, Brezilya, Amerika, Kanada ve Panama'dır. Bunlar dışında Çin, Kore ve Rusya'da da az da olsa rastlanmaktadır.
Peki hantavirüsün tedavisi var mı? Hantavirüsün aşısı veya belli bir tedavisi yok. Fakat hastalara erken dönemde yoğun bakım şartlarında oksijen tedavisi ve solunum desteği verilir. Eğer hasta çok ağırlaşmışsa diyaliz desteği hayat kurtarıcı olabiliyor. Halen bilim adamları bu virüse karşı aşı geliştirme çalışmalarını sürdürmektedir. Evet, şimdi gelelim herkesin merak ettiği sorunun cevabına. Korona belası daha bitmeden başımıza yeni bir salgın mı çıktı? Sevinerek söylemeliyim ki bu virüs Covid on dokuzdan çok daha eski olduğu halde hiçbir zaman dünya çapında bir salgın meydana getirmemiş, koronavirüs gibi tehlike meydana getirmemiştir.